Kaza, akşam saatlerinde Zonguldak'ın Ereğli ilçesi Mervealtı mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre EM idaresindeki 81 DU 827 plakalı tırın seyir halindeyken balatalarının ısınması sonucu dorsesindeki lastiği yanmaya başladı. Durumu fark eden sürücü aracı güçlükle kenara çekerek yangını söndürmeye çalıştı. Bu sırada yanan tırın yanından geçen 67 ADY 990 plakalı araç sürücüsü GMÖ önünde seyreden 67 DN 436 plakalı EK yönetimindeki otomobile arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle bir kişi hafif yaralandı. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri alev alan dorsedeki yangını kısa sürede kontrol altına aldı. Yangın söndürme çalışmaları sırasında Ereğli istikameti trafiğe kapatıldı. Polis ekipleri trafiği kontrollü şekilde sağlarken karayolları ekipleri de yola saçılan araç parçalarını temizledi. Söndürme çalışmalarının tamamlanmasının ardından yol yeniden ulaşıma açıldı. Yangında tırın dorsesi kullanılmaz hale gelirken yaralı sürücü sağlık ekiplerince hastaneye kaldırıldı.
Patladı. Hangi lastik patladı durdum burada. Bir baktım yanıyor. Yangın çıktı falan şey yaptık ama yetmedi ekiplerimiz. Siz mi çağırdınız? Sigortacı mı çağırdınız? Bir şey yaptık ama yetmedi ekiplerimiz.